Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün hareketliydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üç partinin grup konuşmalarını, liderliklerinin grup konuşmalarını izledim. Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Parti arasındaki bu İmralı görüşmesi, Öcalan'la görüşme sonrasındaki konuşma vardı. Ve bunları biraz size hani şu şunu dedi, bu bunu dedi'nin ötesinde ne anlama geliyor, ne görünüyor, önümüzde ne var? Biraz meclis kulislerinde konuşulanları sizle, sizlere aktarmak istedim. Çünkü hani şeyleri zaten e, izliyorsunuz. İşte Özgür Özel şunu dedi, Devlet Bahçeli bunu dedi, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı bunu dedi, e, işte Tuncer Bakırhan bunu dedi diye. Ama bunlar ne anlama geliyor? Bugünkü e, temasları, e, bugünkü gelişmeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde izledikten sonra benim aklımdaki soru, aklımda canlanan soru şu oldu. Nereye gidiyor? Yani bu e, bu süreç hakikaten bir şeye varacak mı? Bir sonuç elde edecek mi? E, bir e, sonuç alıcı bir zemine doğru gidiyor mu? Yoksa bütün bunlar hani e, bazı kesimlerin de iddia ettiği gibi, hani bizim de aklımızın bir köşesinde tutmamız gerektiği gibi bütün bunlar hani Erdoğan'ın yeniden aday olması ve anayasayı hani e, bütün bu talepler çerçevesinde değiştirmek için bir e, ara kademe mi? Yani bu soruyu e, bu soruya e, cevap aramamız gerektiğini hissediyorum. E, Baştan söyleyeyim, baştan söyleyeyim sonra çünkü ayrıntılarla bunu desteklemeye gayret edeceğim. Benim anladığım şu, çok uzun sürmeyecek bu işin, bu diyalog sürecinin bir yere varıp varmayacağını görmemiz. Çok uzun sürmeyecek. Yani hani bizi sınırlayan takvim nedir diye, diye soracak olursanız bana kalırsa bir, bir dış takvim var. O yirmi Ocak'ta Amerikan Başkanı Donald Trump'ın görevi devralmasından sonra özellikle de Suriye alanında ne yapacağı bu önemli bir eşik oluşturuyor. Çünkü Kandil, P K K'nın Kandil'deki merkezi bunu görmeden bir şey yapmak istemiyor. Bu anlaşılıyor. Yani Öcalan konuştu. İşte bugün Tülay Hatimoğulları eş başkanı DEM Parti'nin, biz Öcalan ne diyorsa onun arkasındayız dedi. Büyük alkış aldı gruptan filan. Ama acaba Kandil Öcalan silah bırakın dese bırakacaklar mı? Yani bu, bu, buna ne diyecek? Bunu bilmiyoruz biz. İkinci görüşmeye gözler dikilmiş durumda. İkinci görüşme ne zaman olacak? İşte efendim on beşine kadar olur, onuna kadar olur filan diye böyle muğlak şeyler var. Belli ki e, hani bir şeyler daha pişiyor. Arka planda, bizim görmediğimiz planda bir şeyler daha pişiyor. Ama onun sonuçlarını biz ancak e, tartışabiliyoruz. E, Bir bu, yani takvim açısından bir bu var. İkinci takvim AK Parti'nin genel kurulu yirmi üç Şubat'ta olması bekleniyor. Zannediyorum Erdoğan o zamana kadar artık bir şey söylemiş olacak. Şu ana kadar Erdoğan'ın söylediği en önemli şey, hiç değiştirmeden bunu söylüyor. Ya silahlarını gömecekler, P K K için söylüyor, ya silahlarını gömecekler ya kendileri gömülecekler. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi grubunda Devlet Bahçeli de benzeri bir şey söyledi. Başka şansları yok dedi. Ya toprağa gidecekler ya parmaklıkların arkasına, demir parmaklıkların arkasına gidecekler dedi. Bu arada bu kuliste şey de konuşuluyor. Ee, işte af, af çıkar mı? Şimdi bu af çıkar mı da mesela Cumhuriyet Halk Partililerle konuştuğunuz zaman diyorlar ki ya af çıkarsa hani bu kadar e, şehit yakını var, bu kadar gazi var, bu kadar yıldır e, bunlara hep şey sözü verildi devlet tarafından. Yani affedilmeyecekler, e, bunu buna yol açanlar affedilmeyecekler sözü verildi. Öbür taraftan fısıltıyla söylenen e, yani kırk bin elli bin P K K'lı öldürüldü çatışmalarda, bunların aileleri var. Yani bunu, yani aslında bir toplumsal e, zeminde bunun e, hani yayılması, ikna edilmesi artık nasıl olacaksa o, yani öyle diyorlar, ikna edeceğiz diyorlar. O nasıl olacak bilmiyoruz. O yüzden işte şey sorusu anlam taşımaya başlıyor. Ya bütün bunlar bir noktadan sonra Erdoğan'ın olmuyormuş kardeşim, işte Sayın Bahçeli de e, her türlü imkanı verdi. Biz de imkanı verdik, açtık Öcalan'la görüşün diye, yapamadınız, bu iş bitti. E, bunun den, denmesine mi gidiyor bütün e, bu süreç? Bunlar çok ciddi sorular. Yani bunlar çok ciddi sorular. Sorulmayan sorular. Yani herkes böyle bir etrafında dolaşıyor hedefin, ama hedefi e, isabet ettiren, vuran ya da isabet ettirmek isteyen, öyle diyelim, e, yok. E, Cumhuriyet Halk Partisi özellikle Milliyetçi Hareket Partisi tarafından ağır bir e, baskı altında. Yani bugün e, Devlet Bahçeli çok sert ifadelerle e, yüklendi e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Adeta tek hedef oydu. Yani zannedersiniz e, bu kadar zamandır işte yirmi iki yirmi üç yıldır iktidarda olan Cumhuriyet Halk Partisi şimdi ak Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi artık yeter diyorlar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nden şey yaptığımız Kürt sorununa biz çözüm bulacağız. P K K'yı biz tasfiye edeceğiz filan. Ee, biraz şey değil yani çok kolay görünmüyor. Ümit ediyorum, tekrar ediyorum, her yayında tekrar ediyorum. Ümit ediyorum başarıya ulaşır. Ümit ediyorum şiddet dönemi sona erer. Ümit ediyorum ülkenin insan kaynakları, çok değerli insan kaynakları, mali kaynakları, Türkiye'nin daha iyi olmasına, daha demokratik olmasına, daha müreffeh bir ülke olmasına doğru gider. Ama arkadaşlar baktığımız zaman ki meclisteki havadan da bu çıkıyor. Ee, Talepler birbirinden çok uzak. Talepler birbirinden çok uzak. Şimdi bir tarafta Erdoğan diyor ki arkadaş sen kırk yıldır e, işte ülkeye savaş açtın. E, şimdi bırak ve kendini lağvet. Şimdi talep bu. Öbür tarafta talep ne? Öbür taraftaki talep daha Kandil'i bilmiyoruz. Kandil'i hiç bilmiyoruz. Kandil çünkü ısrar ediyor şeyde Suriye'de özerklik olsun diye. Israr ediyor işte e, anayasanın belli maddeleri, hangi maddeleri söyleyeyim? E, işte şey e, bir kere Türklük ifadesi kalksın anayasadan. Türklük ifadesi çıkarılsın. Hani şey var ya altmış altıncı madde. Hani e, Türkiye'ye vatandaşlık bağlarıyla bağlı bulunan herkese Türk denir filan, bu kaldırılsın, çıkarılsın deniyor. Sonra e, eğitim dilinin e, Kürtçe olması konusunda bir şey var, talep var e, filan, bunlar bilinen şeyler. Ama bu son süreç üzerine başka ne isteniyor? Başka ne isteniyor? Önerilenler neler? Bunları bilmiyoruz. Tabii P K K'nın e, Kandil'deki merkezi Irak toprakları içinde ve Irak topraklarında da Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi toprakları içinde. İşte o yüzden bugün e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin Başbakanı Mesrur Barzani e, Ankara'da Erdoğan'la görüşmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi önemliydi. Daha geçenlerde e, kısa süre önce Neçirvan Barzani, e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Ankara'daydı. O da görüştü. Yani belli ki orada da bir şeyler oluyor. Orada da bir zemin hazırlanıyor. Çünkü Erdoğan'ın en son konuşmasında hani tekrar o bir gece ansızın gelebiliriz tonu hakim oldu. Yani hani bir an önce bırakın bu işi yoksa şey diye. Bunu niye söylüyorum? Talepler birbirinden çok uzak. İşte o ikisinin arasındaki talepte bile bugün Tülay Hatimoğulları'nın DEM Parti e, grubunda söylediği bir şey var. Yani hani Rojava'da barış olmadan Türkiye'de barış olmaz gibi bir şey. Yani Rojava dediğimiz dedikleri işte Suriye'deki yani Batı e, anlamına geliyor aslında. E, Batı Kürdistan demek e, anlamına geliyor aslında. Suriye'de bir özerklik. Yani bunun o orası anlaşılmadan, orası korunmadan işte Türkiye oradaki P K K, Y P G buraya onları o hedeflere vurmaya devam ettikçe Türkiye'de barış olmaz anlamına gelecek bir bir konuşma. Bu tabii şey değil. Yani neyi gösteriyor? Yani bunları niye söylüyorum? Bilmediğimiz bir şeyi söyleme bize Murat Yetkin diyorsanız bunları taleplerin ne kadar birbirinden uzak olduğunu tekrar vurgulamak için söylüyorum. O kadar kolay değil. Keşke olsa ama o kadar kolay görünmüyor. O yüzden diyorum nereye gidiyoruz? Ve o yüzden meclisteki aldığım havayı size yansıtıyorum ki çok kısa sürede biz anlayacağız bunun olup olmayacağını. Olup olmayacağını şeyde Bahçeli'nin işte dedim ya Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok sert ifadelerle yüklendi. Adeta her şeyin sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi'ymiş gibi. Ondan sonra çok kalabalıktı bir kere. Milliyetçi Hareket Partisi grubu, yani benim gördüğüm bugüne kadar nadir kalabalıkların kalabalık e, kitleye sahipti. Yani tıka tıka basa doluydu, öyle e, söyleyeyim. Çok alkış aldı Bahçeli. Bu arada Bahçeli e, birkaç kere bir öksürük krizine de girdi. Bu da tabii bir kaşları kaldırdı, ne oluyor filan diye. Ama sonra bir sorun çıkmadı. Ben bir başka randevudaydım. Baktım milletvekillerine ayrılan şeyden, meclis lokantasının milletvekillerine ait bölümünden topluca hani bütün parti grubu milletvekilleri Bahçeli eşliğinde yemekten çıkıyorlardı. Yani de bir şeyi görünmüyordu orada. Onu da sizlerle paylaşayım. Onu da paylaşayım sizlerle. Fakat e, M H P grubundaki bu anti C H P, C H P karşıtı hava. Ondan sonra e, DEM Parti grubundaki hani Sayın Öcalan ne derse, onların ifadesi, Sayın Öcalan ne derse, ki bunu söylediği zaman aman Allah alkış, e, işte zılgıt. E, ondan sonra e, o acaba Kandil'de nasıl karşılanacak onu bilmiyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Parti'nin İmralı'ya giden heyetiyle, yani e, Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan. Sırrı Süreyya Önder aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, öyle bir sıfatı da var. Numan Kurtulmuş'un yardımcısı konumunda. Yani öyle bir sıfatla da gitmiş durumda İmralı'ya. Bir de Ahmet Türk, tabii kıdemli e, Kürt politikacısı. Onların şeyinde e, Özgür Özel daha sonra şeyde de söyledi bunu, e, C H P grubunda da söyledi. Komisyon diyor, madem meclis altında, tamam çok güzel, bu defa mecliste şey yapıyoruz, bir komisyon kurulsun ki toplumun bütün kesimlerinden, işte buna e, şehit yakınları, gaziler, herkes, zarar gören herkes dahil, e, yani orada bir sesi olsun ve böyle bir e, zemin mecliste oluşturulsun diye. Bu konuda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilmiş bir kanun teklifi de var arkadaşlar. iki bin on dört yılında. Adı neymiş? Tam iki bin on dört yılını bir hatırlayalım. iki bin on dört yılında hala e, ak Parti hükümetinin P K K ile dolaylı diyalogu, yani e, Milli İstihbarat Teşkilatı, e, Öcalan'ın kendisi ve DEM Parti yoktu o zaman, H D P, H D P üzerinden bir dolaylı şey diyalog devam ediyordu. O diyalog devam ederken iki bin on dört yılında Suriye'de patlamıştı. Ve Haziran iki bin on dörttü zannediyorum, daha mesela şey yok, etkileri yok. Musul Konsolosluğu yeni basılmış ama daha IŞİD'e karşı net bir tavır, Amerika Birleşik Devletleri ile yolların ayrılması, Kobane olayı olmamış. O sırada verilmiş bir teklif. Adı, teklif, adı Toplumsal Mutabakat Komisyonu ve Ortak Akıl Heyeti.
Meclise verilmiş böyle bir teklif. Bu tekrar canlandırılabilir mi? Canlandırmak ister mi hükümet? Yoksa işte tamam konuşuyorlar, teklifler iletiliyor karşılıklı. Bu arada da işte bekliyoruz. Bakalım Kandil ne diyecek, bakalım Dem ne diyecek. Aslında bana kalırsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ya silahları gömecekler ya kendileri gömülecek ifadesinin bir karşılığı şu. Yani P K K buna yanaşmazsa, kendini lağvetmeye yanaşmazsa DEM Parti'ye gözleri çevrilecek hükümetin. Cumhur İttifakı'nın. Yani DEM Parti ne diyecek? Eğer DEM Parti tamam madem P K K silahları bırakmıyor, biz de P K K'nın işte bu silahlı mücadele çizgisini, terör eylemlerini açık bir dille reddediyoruz. Biz parlamenter siyasetten yanayız diye aslında şimdiye kadar söyledikleri ama biraz mahcup bir şekilde söylediklerini apaçık bir şekilde söylemeleri e, gerekiyor. E, Çünkü evet, yani hayatın bazı gerçekleri var ama parlamenter politikanın da bazı gerçekleri var. Bir şeye doğru bence gidiyoruz. Hakikaten hani halk arasındaki deyimle, deyim, deyimiyle dananın kuyruğunun kopacağı yere doğru hızla gidiyoruz. Çok fazla bir zaman almayacak diye düşünüyorum. Bugünün e, meclis kulisinden aktaracağım size özeti de bu olsun. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.